Tayland, Uzak Doğu'nun renkli kalbi, gülümsemeler ülkesi. Muhteşem plajları, egzotik yemekleri ve altın kaplı tapınaklarıyla her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlıyor. Ama Tayland sadece bir turizm cenneti değil, aynı zamanda derin bir kültüre, sıra dışı geleneklere ve şaşırtıcı gerçeklere ev sahipliği yapıyor. Hazırsanız Tayland'ın o az bilinen yüzüne birlikte göz atalım. Tayland'da kraliyet ailesine duyulan saygı çok büyük. Krala karşı yapılan en ufak bir saygısızlık bile ciddi bir suç kabul ediliyor. Hatta paraların üzerinde kralın resmi olduğu için yere düşen bir madeni paraya ayağınızla basmak bile hakaret sayılabilir. Kraliyet ailesine sırtınızı dönmek de asla hoş karşılanmaz. Asya kıtasında batılı güçler tarafından sömürgeleştirilememiş çok az ülke var. Tayland, yani eski adıyla Siam, bunlardan biri. Bu tarihi gerçek, Tayland'ın kültürünü, geleneklerini ve dilini özgün bir biçimde korumasını sağlamış. Batı etkisinden uzak kalması onu daha da eşsiz kılıyor. Tayland, altın tapınaklar ülkesi olarak anılır. Ülke genelinde resmi olarak kayıtlı 40 binden fazla Budist tapınağı bulunuyor. Neredeyse her köşe başında, her köyde bir tapınağa rastlamak mümkün. Bazı bölgelerde evlerin tapınakların gölgesinde kalmaması için özel mimari kurallar bile uygulanıyor. Tayland'ın ilginç özelliklerinden biri de soyadları. Ülkede neredeyse her ailenin kendine özgü, benzersiz bir soyadı var. Bir Taylandlıyla aynı soyadını taşıyan başka birini bulmak oldukça zor. Bu durum, aile bağlarının ve kimliğin ne kadar önemsendiğini gösteriyor. Başkent Bangkok'un hepimizin bildiği kısa adı aslında tam adı değil. Bangkok'un resmi ve tam adı tam 21 kelimeden oluşuyor. Bu isim, Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en uzun şehir ismi olarak geçmiş durumda. Tam adını ezberlemek neredeyse imkansız. Tayland kültüründe bedenin farklı bölümlerine farklı anlamlar yüklenir. Baş, ruhun merkezi ve en kutsal yer kabul edilir. Bu yüzden bir Taylandlı'nın başına dokunmak büyük bir saygısızlık sayılır. Özellikle çocukların başını okşamaktan kaçınmalısınız. Ayaklar ise bedenin en alt ve kirli kısmı olarak görülür. Birinin önünden ayak uzatmak veya ayakla bir şeyi işaret etmek çok kaba bir davranıştır. Tayland Kathoey olarak bilinen trans bireylerin, yani halk arasındaki adıyla Ladyboy'ların toplumda oldukça görünür ve kabul gören bir yere sahip olduğu bir ülke. Televizyon programlarında, eğlence sektöründe ve hatta güzellik yarışmalarında birçok trans birey yer alıyor.
Bu durum Tayland'ın farklılıklara karşı daha açık bir toplum yapısına sahip olduğunu gösteriyor. Filler, Tayland'ın milli sembollerinden biridir. Tarih boyunca savaşlarda kullanılmışlar ve Budist sembolizminde beyaz fil kutsal kabul edilir. Ancak günümüzde bazı turistik yerlerde fil sömürüsü yaşanabiliyor. Seyahat ederken bu konuda duyarlı olmak ve etik işletmeleri tercih etmek önemli. Tayland gülümsemeler ülkesi olarak bilinir ancak bir Taylandlı'nın gülümsemesi her zaman mutluluk anlamına gelmez. Taylandlılar duygularını açıkça belli etmekten kaçınır. Bu yüzden bir gülümseme, mutluluk, utanç, sinir veya sadece nezaket gibi 10 farklı anlama gelebilir. Bir Taylandlı gülümsüyor diye her şeyin yolunda olduğunu düşünmeyin. Tayland'da sinemaya gittiğinizde film başlamadan önce ilginç bir gelenekle karşılaşırsınız. Film öncesinde kral için hazırlanan bir video gösterilir. Bu video sırasında salondaki herkesin ayağa kalkması zorunludur. Oturmaya devam etmek, kraliyete karşı büyük bir saygısızlık olarak algılanır. Tayland mutfağı dünya çapında ünlüdür ancak sokak lezzetleri bazen turistler için şaşırtıcı olabilir. Kızarmış böcekler, akrepler veya ipek böceği larvaları gibi yiyecekler yaygındır. Bunlar yerel halk için sıradan atıştırmalıklar olabilir. Eğer cesursanız Tayland'ın bu sıra dışı lezzetlerini deneyebilirsiniz. Batı kültüründe bronz ten genellikle çekici ve sağlıklı kabul edilirken Tayland'da durum tam tersidir. Beyaz ten zenginlik ve soyluluk göstergesidir. Bu yüzden Tayland'da birçok kozmetik ürün cilt beyazlatıcı özelliğe sahiptir. Güneşten korunmak ve ten rengini açmak güzellik algısının önemli bir parçasıdır. Tayland sadece kartpostallık manzaralarıyla değil, aynı zamanda derin kültürü, ilginç gelenekleri ve şaşırtıcı gerçekleriyle de keşfedilmeyi hak eden bir ülke. Umarım bu video Tayland'a olan merakınızı daha da artırmıştır. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni keşiflerde görüşmek üzere.